Ekim anlattığından beri bu odanın hayalini kuruyordum hep. Dediği kadar varmış.
Ne anlattı ki sana?
Boş ver ne anlattığını. Önemli olan bizim sonunda karşı karşıya kalabilmemiz. Yani yalnız. İkimizin. Ben senin için geldim buraya. Senin sayende de diyebilirim.
Hı. Kararında etkili olabildiğime sevindim.
Son mesajından sonra değişti her şey benim için.
Ne mesajı?
Çok mutlu oldum Kanat. Hayatımın en unutulmaz anıydı.
Benim mesajım mı?
Evet.
Abi seninle bir konuşabilir miyim?
Biz bir şey konuşuyorduk yalnız. Ve özel.
Hemen. Hemen konuşmamız lazım.
Bekle. Hemen geleceğim. Ne oldu Aziz?
Kardeşini korumak için bir şey daha yapmaya hazır mısın?
Leyla ile mi alakalı yoksa? Bak bana bir mesajdan bahsetti. Aziz konuşsana. Aziz. Yine bir şey mi yaptın? Bak sakın. Sakın bana benim adıma onunla konuştuğunu söyleme. İyi halt ettin. O kızı da zehirledin değil mi? Şimdi gidip onunla konuşacağım. Senin oyunlarında bundan sonra alet olmayacağım.
Bence söylemek istemezsin.
Nedenmiş o?
Eğer sen Leyla'ya gerçekleri anlatırsan, ben de babama kazayla ilgili her şeyi anlatırım.
Her şeyi, hepimizi yakmaya hazırsın. Öyle mi Aziz?
Gerekirse yakarım. Bu tamamen sana bağlı.
Burası düşündüğümden daha darmış. Neyse. Sen olmasaydın ben buraya gelecek gücü asla kendimde bulamazdım.
Seni seviyorum Kanat. Seni çok seviyorum. Melisa konusunda da sabırlı olacağım, söz veriyorum. Sen zaten zamanı geldiğinde doğru olanı yapacaksın. Ekim için de. Bunu biliyorum.